Dünya Ruh Sağlığı Günü 10 Ekim'de, her yıl 10 Ekim'de Dünya Ruh Sağlığı Günü olarak kutlanır ve bu dönemde, bu günde belirlenen tema üzerinden o tema ile ilgili farkındalık çalışmaları yürütülür. Bu yılda 2024 yılı Dünya Ruh Sağlığı Günü teması olarak iş yerinde ruh sağlığını öncelik haline getirmek teması olarak belirlendi. İnsanların yaşadıkları zorluklarla başa çıkıp çıkamadıkları ve bu başa çıkmakta zorlandıkları alanların yaşamın hangi alanlarındaki işlevselliğini bozmasıyla ilgili bir şeydir. Aslında ruh sağlığından ya da ruhsal bir zorluktan, bir sorundan, bir hastalıktan bahsedebilmemiz için kişinin işlevselliğini, yaşadığı sorunun, zorluğun işlevselliğini ne kadar bozduğundan, hangi alanlarda bozduğundan bahsedebilmemiz gerekir. Örneğin kişinin özel yaşamı, iş yaşamı, sosyal yaşamı ve benzeri alanlardaki işlevselliğini eğer bir durum bozuyorsa o zaman bu kişinin bu alanda yaşadığı şey için bir zorluk, bir bozukluk diyebiliriz.